Efendim herkese merhabalar, günaydınlar. Tera Yatırım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Haftayı artık kapatıyoruz. Haftanın son işlem günü oldukça önemli, oldukça da kritik bir haftayı artık geride bırakmak üzereyiz. Ama geride bıraktık mı? Tabii ki hayır. Çünkü bugün yurt içi cephede belki de Borsa İstanbul'u etkilemesi en önemli, en kuvvetli ihtimallerden bir tanesi gerçekleşecek. O da yılın son, yani dördüncü enflasyon raporu toplantısı değerli yatırımcılar. Saat onda başlayacak ve e, enflasyona ilişkin, büyümeye ilişkin, e, işte diğer taraftan gıda enflasyonu, petrol fiyatları, cari açık, yani gerçek manada e, bir tahminlerde bulunulacak ama özellikle de enflasyona ilişkin beklentileri yakından takip edeceğiz. Daha doğrusu Merkez Bankası'nın beklentilerini. Çünkü yüzde otuz sekizde orta bant olarak yıl sonuna bir tahmin koymuştu Merkez Bankası. Bunun tutmayacağı artık çok net bir şekilde aşikar. Zaten birkaç ay öncesinden enflasyonun yüzde otuz sekizlerde olmayacağı çok aşikar bir noktada karşımıza çıkınca bu sefer bütün piyasa profesyonelleri olarak bizler orta banda değil üst banda baktık. Çünkü üst band yüzde kırk beşi gösteriyordu. Yani Merkez Bankası bir tahmin yapar, bir de tahmin aralığında bulunur. E, tahmin aralığının alt bandı ve üst bandı vardır. İşte o alt band ile üst bandın ortalamasına da orta band denir. Dolayısıyla orası yüzde otuz sekiz. Genelde piyasalar bunu baz alır. Ama üst band yüzde kırk iki ama bugün gelmiş olduğumuz noktada yüzde kırk iki olan üst bandın da tutmayacağı çok net bir şekilde ortadayken acaba bugün Merkez Bankası yılın son, daha doğrusu yıl sonuna ilişkin enflasyon tahminini ve beklentisini yukarı doğru revize eder mi? Bu soruya cevap arayacağız. Bence etmesi lazım ama etmeme ihtimali de yüksek. Ee, bakalım, görelim. Çünkü eğer yukarı doğru ederse artık bu yıl itibariyle yani hani çok minik umut kırıntıları var. Bu yılda faiz indirimi olabileceği için özellikle de Aralık ayında, ama bugün Merkez Bankası enflasyon hedefini ve özellikle de tahminini, beklentisini yukarı revize ederse artık o minik umut kırıntıları taşıyanlara da diyecek ki yani siz bu umut kırıntılarını bir bırakın, bir kenara bırakın. Yıl iki bin yirmi beş faiz indirimini ancak o zaman bekleyin tarzında bir yönlendirme de yapmış olacak aslında. O bakımdan dolayı hem e, Başkan Fatih Karahan'ın yapacağı açıklamalar ve konuşmalar hem de değerli yatırımcılar dediğim gibi e, enflasyon hedefi, daha doğrusu tahminleri, tahminini, beklentilerini revize edecek mi etmeyecek mi bunu yakından takip ediyor olacağız. Şimdi Borsa İstanbul cephesine şöyle bir geçiş yapalım. Öncelikle bir e, ekranımı ben bir paylaşayım.
E, evet, şimdi Borsa İstanbul cephesine şöyle grafiğimizi paylaştığımızda e, değerli yatırımcılar dün de yine yukarı doğru bir fiyatlama oluştu. Güzel, güzel. sekiz günlük üstel hareketli ortalamanın yeniden üzerinde takılı kalmaya devam ediyoruz. E, şimdi e, dünkü yayında da yani akşam e, biliyorsunuz her perşembe sekiz ila dokuz arasında bizim bir saatlik bir canlı yayınımız oluyor. E, işte bu canlı yayın e, noktasında çok ayrıntılı bir şekilde anlattık. Dolayısıyla çok da ayrıntıya girmeyeceğim. Dünkü yayını tekrar göz atabilirsiniz. Ayrıntılı bir e, Borsa İstanbul analizi istiyorsanız. Dolayısıyla ben diyorum ki bu Borsa İstanbul'da yön bir miktar daha yukarı olabilir. sekiz bin yedi yüz ellilerin altında kapanışlar gerçekleşmediği sürece şu son iki günde bakın burası Trump e, mumu. Ben bunu ben buradaki mumun ismine Trump mumu dedim. Burası Trump mumu. E, burası da Trump'tan sonraki mum diyelim. Hani isim koyalım. E, en nihayetinde dokuz bin lira yeniden yaklaştık ama e, sekiz bin yedi yüz ellinin üzerindeki fiyatlamalarda ben e, şunu açık söyleyeyim. dokuz bin üç yüz dokuz bin üç yüz elli bölgesine kadar, yani şu bölgeye kadar yükseliş hareketinin devam etme ihtimalini kuvvetli görüyorum değerli yatırımcılar. Ama e, dokuz bin üç yüzler, dokuz bin üç yüz elliler, yani evet buraları şu anda konuşuyoruz ama bakın şu on bir bin iki yüz ellilerden gelen alçalan trend direncinden bahsediyorum aslında. Şimdi buraya evet güzel, harika konuşuyoruz ama e, yani lafla da peynir gemisi yürümez. E, şimdi dokuz bin üç yüz ellilere yükselse dahi, yani şunu söylemeye çalışıyorum. dokuz bin üç yüz ellilere kadar, şu bölgeye kadar yükselse dahi burası sadece güçlü bir tepkidir. Tepki yükselişidir. E, direnç değildir. E, de, özür diliyorum. Trend değildir. E, dolayısıyla on bir bin iki yüz elliden gelen şu alçalan trend direnci ne zaman ki yukarı kırılır, o zaman işte yeni bir yükseliş trendi başlıyor deriz Borsa İstanbul cephesinde. Şu ana kadarki fiyatlamalar son iki günde tepki. Bakalım bugünü nasıl kapatacağız. Bugünkü kapanış da önemli olacak ama dediğim gibi dokuz bin üç yüz dokuz bin üç yüz ellileri yakın takip edeceğiz. Çünkü iş döner dolaşır buralardan sekiz bin yedi yüz ellileri de aşağı patlatacak bir noktaya inerse yeniden üç yüz yetmiş yedi günlük üstel hareketli ortalama olan sekiz bin üç yüz doksanları bir tur daha konuşmaya başlayacağız. Ben pozitifim. En azından tepkinin güçlenmesi noktasında pozitifim. Yani dokuz bin üç yüz elliler falan hani görülürse bu benim için çok şaşırtıcı olmayacaktır. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi değerli yatırımcılar, hisselerinizi çok eklemedim. Çünkü e, çok e, daha öncesinde konuştuğumuz hisse vardı. Chat ekranına baktığım zaman bu hisseleri çok gördüm. Dolayısıyla e, hele bir yola çıkalım. E, burada seçici davranarak devam ederiz diye düşündüm ama hani ne zamandır bakmadığımız hisseler noktasında e, önce bir şöyle kısaca bir maviye baktığım zaman e, şimdi bakın mavide dip noktaya neredeyse ulaştık. Görüyor musunuz? altmış dokuzlara falan konuşuyorduk ve burada şunu söylemiştim. Evet, burada bir yukarı doğru bir fiyatlama oluşabilir. altmış dokuzlara yaklaşınca ama Bu yükseliş hareketinin kuvvetlenmesi için sekiz günlük hareketli ortalamanın aşılması lazım diyorduk. yetmiş altı yetmiş diyelim kabaca. yetmiş altı lira yetmiş kuruşların üzerinde kaldığım sürece değerli yatırımcılar seksen dört seksen yedi bölgesine kadar yükseliş hareketi devam edebilir. Ama ben, ben e, e, elli beş günlük üstel hareketli ortalamanın mutlaka yukarı doğru aşılması gerekiyor ki yeni bir yükseliş dalgası başlıyor, yeni bir yükseliş trendi başlıyor e, diyebilelim. Yani benim düşüncem bu. E, ama en nihayetinde şunu net bir şekilde ifade edeyim. Ben yetmiş altı yetmişin üzerinde kaldığı sürece bu hissede seksen dört ve seksen yedi bölgesine kadar, şuralara kadar yükseliş hareketinin kuvvetlenme ihtimali güçlü görürüm. Bununla beraber yetmiş altı yetmiş aşağı doğru kırılırsa bir tur daha yetmiş bir ve altmış dokuz bölgesine kadar yeni bir baskı gelebilir. Şu anda görüntü en azından tepkinin bir miktar güçlenebileceği noktada negatif, e, pozitif. Şimdi Enerya cephesine baktığım zaman bakın bir şeyi net bir şekilde e, ifade edelim Enerya'da. Görüyor musunuz? Bir e, yükselen kanal formasyonu var ve özellikle de şu bölgeyi, yani iki yüz kırk bir altmışların yukarı doğru geçilmesiyle beraber Enerya'da yön daha net bir şekilde kuvvetli. Yani yukarı okuyoruz. Ama şimdi bakın şuradaki momentumla mumla kırılması Trump ile beraber ve ardından şöyle mumun çıkması, evet güzel. Yani en azından şu üst bant ve Fibonacci iki altı yüz on sekizlere kadar hareketin devam etme ihtimali bence kuvvetli. Ve burası nedir? iki yüz altmış altılardır değerli yatırımcılar. Kaçtan kapattım? iki yüz elli beş. Bakın iki yüz kırk bir lira altmış kuruşlara kadar oluşacak her türlü düşüş hareketini, düşüş hareketini kar realizasyonu olarak okumanın yanında iki yüz altmış altılara kadar yükseliş marjımın hala olduğunu bilelim. Özellikle de iki yüz altmış altıların kırıldığı bir senaryo iki yüz doksanların net potaya girmesini beraberinde getirecektir. Ama yani şimdi şuraya baktığım zaman şu kadarlık daha bölgede yükseliş marjı olduğunu görüyorum. Yükseliş olacak demiyorum ama bu olasılığın var olduğunu görüyorum. Ama olası bir kar realizasyonunda iki yüz kırk bir lira altmış kuruşlara kadar gevşeme olabilir. iki yüz altmış altılara kadar yükseliş beni çok e, şaşırtmaz. Onu söyleyeyim. Oyak Çimento'ya bakalım şöyle bir e, geniş. E, değerli yatırımcılar, Oyak Çimento'da da evet güzel bir e, yukarı doğru bir fiyatlama var. E, gerçekten güzel bir fiyatlama var. E, şöyle bir şey deneyeceğim buraya. Hani bazen Fibonacci, bazen de normal sayıları kullanmak daha mantıklı olabiliyor. Bakın mesela burada Fibonacci sayısına göre mesela hareket ediyormuş Oyak Çimento'nun tahtacıları. Çünkü çok güzel çalıştığını görüyorum. iki yüz otuz üç. Şimdi bir şeye dikkat edin. Oyak Çimento'da bakın zirve seviyeden gelen alçalan bir trendim var değil mi? elli dokuzlar kırılmış mı? Dün itibariyle kırılmış. Güzel. Yani bu ne demek? Bu şu demek değerli yatırımcılar. Alçalan trend direnci kırılıyor. Yeni bir yükseliş trendi başlıyor olabilir. Bakın olabilir tabirinin altını çiziyorum. Niye olabilir? Ya şu iki yüz otuz üç günlük hareketli ortalamayı bir kırsın ya. Bakın yeşile dikkat edin Oyak Çimentocular. Bakın.
iki yüz otuz üç günlük üstel hareketli ortalama görüyor musunuz? Net buranın aşılması lazım. Kaçmış değerli yatırımcılar? altmış iki seviyesi. altmıştan kapattım zaten. Şimdi elli dokuzun üzerinde kaldığım sürece buralarda bir şeyler olabilir deyip yakın izlemeye alırım hisseyi, Oyak Çimento'yu, ama altmış ikinin yukarı aşıldığı bir durumda e, size şunu net ifade edeyim. Yani olası bir altmış iki kırılımında e, öncelikle bir şuraya bakacağım. Evet, normalde bir altmış iki kırarsa değerli yatırımcılar ben e, altmış kısa vadede altmış yedi buçuk ve yetmiş bir otuzlara kadar yükseliş hareketinin bir miktar kuvvetlenmesini beklerim. Tamam mı? Yani önemli olan altmış ikinin kırılması. Yoksa iş döner dolaşır. E, elli dokuzları aşağı doğru kıracak bir senaryoya ulaştırırsa elli altı seksen elli beş bölgesine kadar bir tur daha baskının kuvvetlenme ve şiddetlenme ihtimali var. E, yeter ki yeter ki bu hisse altmış ikiyi geçsin. altmış iki alarm kurun değerli yatırımcılar. Evet, bir diğer hisseye şöyle bir geçiş yapıyorum ve e, diyorum ki Kontrolmatik hissesinde ne olmuş ne bitmiş. Şimdi bakın Kontrolmatik hissesinde şöyle bir şey var. Bunu bir kere böyle koyalım ve bu trendi çok ama çok yakından takip edelim. Tamam mı? Bakın bu trend öncelikle e, yükseliş hareketinin bir miktar kuvvetlenebilmesi için öncelikle bu seviyenin aşılması lazım. Burası kaçtan geçiyormuş? Şöyle bakıyorum kabaca kırk yedi buçuktan geçiyormuş. Dolayısıyla ben diyorum ki ya bu kırk yedi buçuk öncelikle bir aşılsın. O önemli olan şu, kırk yedi buçuk aşılırsa bir miktar daha tepkinin kuvvetlenmesi için elli altı buçuk elli altı bölgesine kadar, yani iki yüz otuz üç günlük üstel hareketli ortalamaya kadar yukarı doğru hareketlerin sürme ihtimali var. Ama dediğim gibi ilk etapta ilk etapta kırk yedi buçuk aşılacak mı aşılmayacak mı? Ben mesela bugün buna bakacağım. Ha yok, aşılamazsa olası bir kar realizasyonunda, çünkü kırk üç hatta onun altında falan kırklar var. Yani kırk üç otuz, kırk otuz, hani buralara kadar bir baskı olabilir ama güzel bir görüntü var. Ama bir kez daha söylüyorum, kırk yedi buçuk aşılmadığı sürece heyecanlı alımlardan, e, gaza gelmiş psikolojilerden bence uzak durun. E, kontrolmatik için, kontrolmatik için. Şimdi dohol cephesine şöyle bir giriş yapalım. Bir de Dohol'e bakalım. Yani Dohol'de bir bocalama var. Bir yukarı doğru bir acaba yapsam mı yapmasam mı diye bir tartışma. Şu anda hisse tartışıyor kendi içinde, tamam mı? Şurası tartışma bölgesi. Yani on iki buçuk aşağı kırarsa artık bu tartışma bölgesinden çıkar iş. Ee, net olarak söyleyeyim. on iki buçuklar kırılırsa tartıştık ve karar verildi, yön aşağı denir. Ee, on iki buçuk altında da on yetmiş, hatta aşağılar on yetmiş on otuz bölgesine kadar salınımın, baskının kuvvetlenme ihtimali konuşulur. Şu anda işte görüyorsunuz mesela üç yüz yetmiş yedi günlük üstel hareketli ortalamanın üzerinde tutunmaya çalışan bir fiyatlama var. Eğer yani on iki buçuklardan yukarı doğru bir tepki gelecekse değerli yatırımcılar, şunu net ifade edeyim, on dört seviyesine kadar yukarı hareket oluşabilir ama buradaki asıl mesele on dörttür. Yani Dohol'de on dördün mutlaka aşılması lazım. Çünkü olası bir on dört direncinin kırılması on beş yetmiş yedi on altı altmışlara kadar harekete taşıyabilir. Yani buradan bir tepki gelecekse on dört, kırılımla beraber yükseliş trendi ge- geliyor yorumu yapabilmemiz için de on dördün üstü. Yani kabaca bu. Şimdi şöyle bir chat ekranımıza bir geçiş yapayım ve hisse seçelim biraz daha. Ee, mesela Arçelik hissesi ne zamandır konuşmuyoruz. Ee, gübreyi çok konuşuyoruz mesela. Şimdi dün mesela konuştuk yayında. Ee, Arçelik'i ekledim. Şöyle hani ekleye ekleye gidelim. Şöyle bir Arçelik grafiğine baktığım zaman yukarı doğru bir miktar tepkisini veriyor. Yani normal, hani şu bölgelerden bir tepkinin gelmesi oldukça normal. yüz yirmi bir doksanlardan. Ama değerli yatırımcılar, şimdi sekiz günlüğü yukarı doğru kırdım. Tamam mı? Yani yüz otuzların üzerindeyim. Güzel. yüz otuzların üzerinde olmak demek yüz otuz yedi yetmişlere kadar yükseliş hareketinin sürme ihtimalinin kuvvetli olduğu anlamına gelir. Bakın yüz otuzların üzerinde yüz otuz yedi yetmiş ama kuvvetli sayılabilecek bir tepki yükselişi için, yani yüz ellilerin potaya girmesi için de yüz otuz yedi yetmiş. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Yani yüz yirmi ikilere geldikten sonra bir miktar tepki oldu ya. Bu tepkinin kuvvetlenmesi için zaten sekiz günün aşılması lazımdı. Orası da yüz otuzdan geçiyordu. Oranın üzerindeyim. yüz otuzun üzerinde kaldığım sürece yüz otuz yedi yetmiş tepkinin bir miktar daha devam etmesi için geçerli seviye, hedef seviye. yüz otuz yedi yetmişin üzerinde yüz elliye kadar tepkinin kuvvetlenmesi gerekir ya da beklenir. Ne zaman ki yüz elli kırılır o zaman deriz, deriz ki ya yüz yetmiş sekizlere doğru yeni bir trend başlıyor deriz. Yani e, tepki ve trendi şu anda ölçüyoruz ama dediğim gibi yani iş döner dolaşır yüz otuzların altına doğru sarkarsam bir tur daha yüz yirmi iki, yüz yirmi bir doksanlar bizi bekliyor olabilir. Şu anda bir miktar yüz otuz yedi yetmişlere doğru atakların sürme ve devam etme ihtimali canlı. Ee, hocam rica etsem Arçelik, onu söyledik. Ülker e, bilanço ile birlikte değerlendirebilir misiniz? Valla bilançoya girersek biraz şey olur. Yani süre uzar. Yani bilançoları ben de e, tabii ki takip ediyorum. E, ama bilançolara girersek burada süre ciddi anlamda uzuyor değerli yatırımcılar. Çünkü bilanço demek başka bir e, şey demek. Ama Ülker'e şöyle kısaca şöyle bir bakalım. Ülker'de net bir yukarı doğru hareketlenme var. Ee, başka bir şey daha bakacağım. Bakın demek istediğim şey buydu işte.
Yani karlılık, karda bir e, yükseliş var. Satışlara e, hemen hemen sabit. E, brüt kar, esas faaliyet karında bir zarar var. E, yüzde sıfır nokta, e, özür diliyorum, yüzde on üçlük bir esas faaliyet karı zararı. E, FAVÖK'te herhangi bir değişim kuvvetli yok. Net dönem karında bir artış var. Aslına bakarsanız yani çok iyi bir bilanço değil. E, beklentilerin de altında kalan bir bilanço olduğunu da söyleyebilirim. E, yani esas faaliyet karının yüzde on üç e, eksi yazması bence iyi değil. Yani burası artı olup da net, net dönem karını daha da kuvvetlendirse. Yani dediğim gibi işte bir ayrıntılı bakmak lazım. Esas faaliyetlerinden zarar yazıp net karda nasıl yüzde elli kar artışı var? Bir şey mi sattın, bir ürün mü sattın, ne oldu? Oraya bakmak lazım. Mesela finansal borçlarında yüzde on altılık bir artış var. Yani nötr, kötü değil. So en nihayetinde net karını arttırmış ama hani ben e, fiyatları destekler mi? Destekler ama wow, bu nasıl bir bilanço mübarek tarzında yorum yapamıyorum. Onu söylemeye çalışıyorum ki zaten öyle bir bilanço da yok yani bu Türkiye konjonktüründe. Çok nadirdir yani. En nihayetinde yüz on altı seksenleri test ettikten sonra bir miktar yukarı hareketle beraber bakın sekiz günlüğü yukarı doğru açmışım. yüz yirmi bir lira yetmiş kuruşların üzerinde kaldığım sürece ben yukarı doğru fiyatlamada şöyle bir yüzde otuz sekizlere kadar hareketin devam etme potansiyelini kuvvetli görürüm. Öncelikle onu söyleyeyim. E, ama yüz yirmi bir yetmiş kırılırsa bir tur daha yüz on altı seksen hatta yüz on ikiler falan e, net e, potaya girecektir. Ama dediğim gibi yüz yirmi bir yetmişin e, üzerinde e, yüz otuz sekizlere kadar e, hareket olur mu tepki mahiyetinde? Vallahi olma ihtimali belirecek. Hatta var diyelim. Şimdi bir diğer bir taraftan başka bir şeye bakalım. E, günaydın hocam. E, Türk Traktör. Tera'nın Eren şimdi Tera'nın hissesi uğurlu geldi bana sanırım. Teşekkürler. Vallahi Tera'nın hissesini yorumlayamayız ama etik olmaz. Ben şimdi buradan yani eğer negatif bir şey varsa şey diyebilir miyim ya? Tera'da yani düşüş falan olabilir tarzında. Hani öyle bir şey yok. Dolayısıyla Tera hissesine girmiyoruz ama uğurlu geldiyse hayırlı olsun. Ee, şimdi Türk Traktör lütfen demiş yatırımcımız. T T R A K diyelim ve hemen şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Gerçekten ciddi de bir bilanço bombardımanı da oldu. Ya Türk Traktör'de ben zaten ya bir, bir şeyler olacak yani belli. Hani e, çok da şey değil yani hisse ezildi, ezildi, ezildi ama yani artık hani bir noktada da durmuş olması gerekiyordu. E, dolayısıyla şunu net bir şekilde size ifade edeyim. Bir kere Türk Traktör'de evet yukarı doğru bir fiyatlama var. Bakın artık şu bölgeleri falan kırıyor ama ya yüz kırk dört günlük hareketli ortalamasını bir açsın ya. Yani, yani bunu görmek isterim yani ben. yedi yüz altmış sekiz yani zaten şunun şurasında yedi yüz elli beşlere geldim. Şimdi yedi yüz altmış sekizler kırılırsa ne olur? Türk Traktör'de açık söyleyeyim. Bakın burada çok net bir dip yapma çabaları zaten vardı şu bölgede ve yukarı doğru kırıyorum. Bakın yirmi üç nokta altı ile de kesişiyor, görüyor musunuz? Dolayısıyla artık evet artık Türk Traktör'de yönü yukarı doğru okumaya başlayalım diyebilmem için Hani yedi yüz altmış sekiz otuzların falan aşıldığını bir görelim. Buralar çünkü aşılırsa kısa vadede iyi bir marj bırakabilir. Yani sekiz yüz yirmi sekizler hatta sekiz yüz yetmiş yediler falan bence ciddi manada potaya girecektir. Ama dediğim gibi tek şartım yedi yüz altmış sekiz otuzun aşılması. Burası aşılamaz. Baskı görürsek zaten yedi yüz yirmi dörtler destek. Hadi inşallah şurayı kırar da yatırımcısını da mutlu eder. Öyle söyleyelim. Şimdi hisselere şöyle birazcık daha bakalım. Ee, Hazel Karakaş Enerya demiş. Enerya'yı konuştuk. Ee, ikinci hissemiz hatta. Yasin Saygı Orge demiş. Vallahi ne zamandır bakmıyoruz Orge'ye ya. Görünce de şaşırdım. Unutmuşuz Orge'yi. O zaman şöyle bir Orge cephesine bir giriş yapalım. Orge, e, değerli yatırımcılar, size şunu ifade edeyim. Bakın şimdi şu ortalamayı, daha doğrusu Fibonacci'yi kaldıracağım. Size bir şey göstereceğim. Orge'de iki yüz otuz üç günlük üstel hareketli ortalamayı lütfen dikkat edin. İnanılmaz destek çalışıyor. Şimdi de direnç. Bakın görüyor musunuz? Kaçtan geçiyor? altmış altı on yedi. Vallahi ben giderim bu altmış altı on yedinin on yediye alarm kurarım. Bu seviyenin üzerine çıkınca bana haber ver derim mesela. O bakımdan o kadar önemli bir teknik seviye. Dolayısıyla altmış altı, hadi kabaca altmış altı yirmi diyorum. altmış altı lira yirmi kuruşların yukarı doğru geçildiği bir senaryo dahilinde, tamam mı? Orge'deki yönü ben e, net yukarı doğru okumaya alırım ve derim ki ya bu altmış altı yirmiler yukarı doğru aşıldı. Dolayısıyla artık yetmiş, hatta kısaca yetmiş iki otuzlara kadar yükseliş hareketinin sürüyor ve devam ediyor olmasını beklerim derdim. Hangi şartta? altmış altı yirmi aşılırsa. Çünkü aşılamaz ve baskı görürsek altmış iki yetmişlere kadar bir tur daha baskının gerçekleşme ihtimali var. Yeter ki altmış altı yirmi çalışsın. Bakın güzel durur. Evet, başka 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 şöyle bakalım. Ee, yani gerçekten çok uzun süredir konuşmadığımız hisseleri bir noktada seçmeye çalışıyorum. Evet. V B T L'ye yazmış yatırımcının ama bu V B T yazılım herhalde. Yani V B T yazılıma şöyle baktığımda hani çok net şunu görebiliyorum. Ciddi bir yataylaşma var. Ee, şey yok yani henüz ruhu yok. Yani o yükseliş noktasında, o iştah noktasında henüz bir ruh göremiyorum hissede. Dolayısıyla yakından takip edeceğiz. Ama en nihayetinde şunu net ifade edeyim. Yani şu anda hani en azından bugün için yani şöyle yirmi altı buçukların falan bir aşıldığını bir görelim. Tamam mı? yirmi altı buçuk kırılırsa çünkü hani en azından kısa vade için dile getireyim. Olası bir yirmi altı buçuk aşılımında hani yirmi sekiz Ve onun da üzerinde otuz liralara kadar yükseliş olabilir. Ama bakın e, şunu net e, ifadelerle kullanayım. yirmi altı buçuğun aşılamadığı sürede e, hani yirmi dört ve önemli olan da yirmi iki seksenlere kadar yeni bir baskı alabiliriz. Şu anda oldukça yatay. En azından en azından şu daha mantıklıydı. E, iki yüz otuz üçe çevirdiğim zaman daha e, güçlü bir sinyal veriyordu bana. Yani en azından yirmi yedi buçuk falan buraların yirmi sekizlerin falan bir aşıldığını bir görelim değerli yatırımcılar. E, oldukça yatay, oldukça cansız bir e, yazılım hissesi. Onu da öyle söyleyelim. Şimdi Astor sorusu çok gelmiş. Dün gerçi yayında baktık. Yayını izlemeyenler nasıl ortaya çıkıyor görüyor musunuz? Ya yakalandınız. Yakalandınız. Şimdi Astor'da net bir yukarı hareketlenme var. Bu saatten sonra Astor'daki yükselişin daha da kuvvetlenmesini bekliyorsak doksan üçün aşıldığını görmek lazım değerli yatırımcılar. Olası bir doksan üç aşılımında dün sizlerin bana sorduğunuz için söylüyorum, yakalandınız. İzlemediğiniz yayında dedim ki, biraz da şöyle tatlı tatlı lafımı da vurayım. doksan üç direnci aşılırsa yüz lira altmış kuruşları ara direnç olarak takip etmekle beraber yüz onlara kadar, yüz on yüz on üç bölgesine kadar net bir yukarı doğru fiyatlama bizi bekliyor olabilir dedim. Hangi şartta doksan üç yukarı kırılırsa dedim. Dolayısıyla bakıyorum seksen sekiz yetmiş beş. He, o zaman şunu söyleyeceğim. seksen yediyi aşağı kırmasın, doksan üçlerin yukarı geçilmesini bekleyin diyeceğiz. Çünkü seksen yediler aşağı kırılırsa seksen iki doksan, seksen üç bölgesine kadar kar satışı, kar realizasyonu tadında bir gevşeme söz konusu olabilir. Ama bir kez daha söylüyorum. Ne zaman ki doksan üç kırılır, o zaman şu yükseliş hareketi devam ediyor deriz. Ama ortalamalardan bir miktar sekmesi, yetmiş sekiz nokta altılara yaklaşıyor olması, hatta yaklaşmış olması, e, kar satışlarına karşı da tetikte tutulmamız gerektiğini bize gösteriyor. Orada da işte seksen yediyi yakın izleyin. Vallahi dün akşam bunların hepsini bu, bu şekilde söylemiştim. Orma sorusu var. Allah Allah, Orma. Bir bakalım. Hemen Orma'yı açalım. Vallahi Orma teknik analize çok uygun değil. Burada işler farklı boyutta. O bakımdan dolayı Orma'dan bir çıkalım değerli yatırımcılar. Yani çıkalım dedim, hani analizden çıkalım. Bakın gördünüz, yani şey yapmadım. Yani hiç es geçmiyorum, direkt bakıyorum. Hocam dün yayını izledim. Alarko yorumladınız. doksan bir buçuk ara direnç, doksan altı buçuk ana direnç. Ama dün sert bir yükseliş yaptı. Bakalım Alarko'ya. Ne yapmış? Ben de merak ettim şimdi.
Şimdi ben ne demişim? Ee, hocam dün yayını izledim. Alarko yorumladınız. doksan bir buçuk ara direnç, doksan altı buçuk ana direnç. doksan bir buçuk evet, doksan bir buçuk ara direnç demişim. Doğrudur. doksan altı buçuk ana direnç demişim. Doğrudur. Ama dün sert bir. Tamam. Ee, ama dün sert bir yükseliş yaptı. Anlamadım. Yani şu anda e, dediğim şeyler yakından takip edilmesi gereken şeyler. E, dün doksan bir buçuk olan elli beş günlük üstel hareketli ortalama bugün doksan bir seviyesinde. doksan altı buçuk ana direnç dememin kastı şu. Bakın dikkat edin, yüz kırk dörtten seksen bir yetmişe kadar sert düşüşün Fibonacci yirmi üç nokta altısı. Gayet güzel bir görüntü var. E, elli beş günlük üstel hareketli ortalamaya kadar hareketin devam edebileceğini ve buranın ara direnç olduğunu dile getirmiştim. doksan bir buçuk olarak bakın doksan iki buçuktan kapatmış. Güzel, güzel. Ama doksan bir buçuk arayken asıl olarak doksan altı buçukların takip edilmesi gerektiğini dile getirmek istediğim için ana direnç ifadesini kullandım. İşte ne zaman ki doksan altı buçuk direnci yukarı doğru aşılır, işte o zaman derim ki evet, yönü, yönü artık yüz beş buçuk ve yüz on iki doksan, yüz on üç bölgesi olarak daha net yukarı doğru okuruz demiştim. Şu ana kadar herhangi bir bozulma yok. Hatta bilakis e, ara direncin de üzerinde kapanış sağlanıyor olması gerçekten çok ama çok iyi bir görüntü oldu. Şimdi e, bakalım e, Bobet cephesine çok uzun süredir bakmamıştım. Hacer Hanım bir hisse rica edeceğim. E, istekler noktasında bir hisse. E, Bobet cephesine şöyle baktığımda ya Bobet'i <laughs> değerli yatırımcılar sizlerle beraber demişiz ki bakın grafikten şimdi anladım. İşte on otuz kırk sekiz yükselişinin Fibonacci yetmiş sekiz nokta altı ile şurada kırmızı renkli bir bölge var demişim. Bakın bu bölgeye dikkat edin. Bu bölgeden uzak durun. Bu bölge sıkıntılı bölge. Buralardan sekmesi lazım demişim. Allah aşkına geldi sekiyor, geldi sekiyor ama yine geliyor. Yani bir türlü yukarı doğru uzaklaşamadı ki ne bölgeymiş arkadaş. Yani on sekiz kırk tamam mı? Hatta on sekiz kırk beş. Bakın buranın aşağı doğru geçilmemesi lazım. İşte on sekiz kırk beşi gösterme, göstermek için zaten bu e, bölgeyi çizdim. Olası bir on sekiz kırk beşlerin aşağı doğru kırılımında ara dirençler takip edilecek. İşte on altı kırk, on beş otuz gibi ama asıl olarak on otuzlar falan devreye girecektir. Yani ana direnç olarak on altı kırk, on beş otuzlar falan e, ara direnç olarak izlenecek. Hangi durumda? on sekiz kırk beş. Ama on sekiz kırk beşlerin kırılmadığı bir atmosfer dahilinde, tamam mı? Şurayı sileceğim. Artık grafik çok açık. Yani grafik bana diyor ki yirmi liraların aşılması, yirmi liraların aşılmasıyla beraber yirmi iki otuzlara kadar yükseliş hareketinin görülme ihtimali var diyor. on sekiz kırk beş aşağı doğru geçilmediği sürece. Yukarıda yirmi aşarsa e, yirmi iki kırklar, yirmi iki otuzlar, yirmi iki kırklar potaya girecek. Ama dediğim gibi yani yirmi on sekiz kırk beş bandında E, ki kalıcılık, yani buralara dikkat edin. Buralardan uzak durun. Diyerek programı burada bitirelim değerli yatırımcılar. Gerçekten dün geceden de dün akşamdan da e, zaten e, ciddi anlamda e, yorgunuz da e, güzel de bir e, yayın yaptık. Ama lütfen mutlaka e, dün e, akşam gerçekleştirmiş olduğumuz bir saatlik canlı yayının linkine tıklayın. E, zaten linki var. E, dolayısıyla dün e, gerçekleştirmiş olduğumuz e, yayını mutlaka izleyin. Çünkü çok güzel bir yayın oldu. E, makroekonomik dengelerden bahsettik. E, sevgili Hatice, e, Hatice e, Biçer ile beraberdik dünkü yayında. Keyifli bir yayındı. Bence Borsa İstanbul açılmadan bir göz atın. Çünkü orada e, Borsa İstanbul cephesini çok daha ayrıntılı bir şekilde anlattım. Sorduğunuz hisseleri de ayrıntılı bir şekilde cevap verdim. Astor'a özellikle. Astor'a e, güzel cevaplar da verdik. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden çok ama çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Hafta sonundan önce de çok güzel bir e, cuma günü seansı diliyorum. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim. Dostça kalın.